Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. İnci Tanelerinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten İnci Taneleri dizisi yayınlandığı haftadan beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı arkadaşlar. Başrollerinde Yılmaz Erdoğan ve Kubilay Aka gibi usta isimler yer alıyor arkadaşlar. Peki İnci Tanelerinde önümüzdeki haftaki bölümde Azem'in oğlu biliyorsunuz Kubilay Aka gala gecesinde aslında Azem'in oğlu olacağını ağzından kaçırmıştı. Tabii ki de çevirmeye çalışsa da herkes artık öğrenmişti Azem'in oğlunu canlandıracağını. Aslında Azem oğlunun ismini Özgür olarak biliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de Özgür ismini kullanmayacağını anlamış olduk. Çünkü babasına karşı bir kin ve nefret güden Cihan Özgür ismini kullanmıyor. Dediğim gibi Azem aslında oğluna sarılmayı beklerken adeta oğluna karşı, dediğim gibi oğlu ona karşı büyük bir şiddetle karşı çıkacak ve baba dahi demeyecek. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Cihan ve Azem arasında neler yaşanacak? Gerçekten ilk etapta hiç iyi birbirlerini karşılamayacaklar ama önümüzdeki bölümlere ait detaylar geldikçe ben de sizlere buradan paylaşacağım. Daha da baba yakınlaşması, baba oğlu yakınlaşması gerçekleşecek arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.